Merhaba. İkinci videomuzda atadığımız iki değerin toplamı, farkı, çarpımı, bölümünü ekranda görmeye yarayan programı yazdıracağım. Birinci satırda include stdio h, ikinci satırda int main void. İlk videoda detaylı açıklamıştım. Yine kısaca açıklarsak programımızın sabit giriş çıkış fonksiyonlarıydı. üç ve dördüncü satırlarla devam edelim. Üçüncü satırda süslü parantez. Dördüncü satırda int fonksiyonu. Int fonksiyonu diğer türevlerine göre daha az yer kaplar. Daha hızlı aritmetiğe sahiptir. Int fonksiyonu yalnızca tam sayıları kullanır. Ön bellekleri veri aktarım bant genişliğini daha verimli kullanır. Bu fonksiyonda tam sayılar için tanım oluşturup değişken tanımladık. Sayı bir, sayı iki diye. Altıncı satırda int ile tanımladığımız bu sayıların toplamını, yedinci satırda farkını, sekizinci satırda çarpım, dokuzuncu satırda bölüm, onuncu satırda program klavyeden bir int değeri girmenizi ister. on birinci satırda i değişkenini bildiriyoruz. on ikinci satırda printf ile yazdığımız komutu ekrana yazdırdıktan sonra tanımladığımız değişkene bir değer atıyoruz. on üçüncü satırda scanf kabaca klavyeden girdiğimiz sayıyı veya karakteri almaya yarar. Kullanım ise şöyledir. Önce scanf yazar, sonra parantez ve ardından çift tırnak açıp alınacak değişkene göre yüzde d kullanılabilir. yüzde d tam sayı değişkenleri için kullandığımız komuttur. Hemen ardından end işareti ve atanacak değişken adını yazarız. Son olarak parantezi kapatıp noktalı virgül koyarız. Özetle burada ilk değişkene bir tam sayı ataması yapınız diyor. on dördüncü satırda printf ile ikinci sayının değer atamasını da yaptık. on beşinci satırda burada da yine scanf ile ilk değişkene bir tam sayı ataması yapınız dedik. on altıncı satırda int ile tanımladığımız toplam için yapılacak işlemi programa tanımladık. on yedinci satırda int ile tanımladığımız fark için yapılacak işlemi programa tanımladık. on sekiz ve on dokuzuncu satırlarda yine aynı şekilde bir ve ikinci sayının bölüm ve çarpımlarını tanımladık. yirminci satırda for döngüsünde parantez içerisinde i eşittir sıfır değişkeninin başlangıç değeri ve koşulu atayacağımız ikinci değişkenden küçüktür.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci satırlarda printf toplamın, farkın, çarpımın, bölümün sonucunu da tam sayı olarak ekrana yazdır diyoruz. yirmi altıncı satırda girilen karakteri okuma işlemi için Enter tuşuna basmanız gereken getchar fonksiyonunu kullandık. Şimdi programı çalıştıralım. Birinci sayıyı otuz altı ve ikinci sayıyı ikinci sayıyı girmek için Enter tuşuna basıyoruz. on iki şeklinde yazalım. Enter'a bastıktan sonra her bir sonucu ekranda görmüş olacağız. Yani toplam kırk sekiz, fark otuz altıdan on iki çıkardığımızda yirmi dört, çarpım otuz altı çarpı on iki dört yüz otuz iki, otuz altı bölü on iki bölüm eşittir üç olarak görebiliriz. Son olarak da return komutuyla programı sonlandırıyoruz. Teşekkür ederim.